Hepinize merhaba arkadaşlar, Dizi Sever kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Onedio'nun yapmış olduğu bir dizi anketi. Bu anketin konusu ise arkadaşlar, hangi psikopat Türk dizisi karakterisin? Bu tür anketler ilgi görüyor ve ben de seviyorum. Laf fazla uzatmadan videoya geçelim hemen. Birinci sorumuza bakalım. İçindeki minik psikopatı ortaya çıkarıyor ve hangi Türk dizisindeki psikopat karakter olduğunu söylüyoruz diyor. Te- testi çöz, cevabı öğren. Birinci sorumuzda ise öncelikle cinsiyetini öğrenelim diyor ve Sadakatsiz dizisindeki karakterlerimiz bulunuyor. Ve ben de erkek olduğum için Volkan'ı seçiyorum ve hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Gerçekten de eğlenceli gözüküyor. iki. Aşağıdaki kavramlardan hangisi senin için önemli diyor. Burada birçoğu önemli. Hemen okuyalım. Aile, aşk, sadakat, başarı, bilgi, gurur. Yani burada söylediğim gibi birçoğu önemli ancak benim için en önde gelen tabii ki de ailemdir. O yüzden ailemi seçiyorum. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda dünyayı bütünüyle yönetecek güce yalnızca sen sahipsin diyelim. Şimdi söyle bakalım dünya nasıl bir yer diyor. Bakalım nasıl bir yer, ben de merak ettim benim görüşümde. Bugünkü halinden daha kötü olacağı kesin. Muhtemelen yönetemediğimden açlık ve savaşlar hakim olurdu. Şimdiki halinden pek de farksız mutluluğun hakim olduğu bir dünya olurdu. Kesinlikle doğaya daha çok önem ve eşitlik ve adalet hakim olurdu. Arkadaşlar vallaha muhtemelen yönetemediğimden değil, tabii ki de şaka o değil. Eşitlik ve adalet hakim olurdu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Peki hangi tarz filmleri daha çok seversin diyor. Fantastik, romantik, korku, aksiyon, komedi, bilim kurgu. Aksiyon türündekileri severim ben arkadaşlar. O yüzden aksiyonu seçeceğim. Bu arada kanalıma abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Beşinci sorumuz. Şimdi de birine sinirlendiğinde genel tavrın nasıl olur onu söyle bakalım diyor. Bu gifteki kadından da pek bir farkım olmaz herhalde. Yani. Evet arkadaşlar, hemen bakalım bana hangisi uygun. O an ağzıma geleni söylerim, acımam. Kimsenin kalbini kırmadan olayı halletmeye çalışırım. Vallahi kim olduğu fark etmez, ağız burun dalarım. Sinirlendiğim kişiye göre değişir. Yani ben çok sinirli bir insanım. O anki halime göre değişir. Ancak ben fazla kontrol edemem kendimi. O an ağzıma geleni söylerim, acımam. Hemen devam edelim.
Sence insanlığın en büyük sorunu ne diyor altıncı soruda ise. Bakalım ne benim için? Savaşlar, bencillik, cehalet, yoksulluk, adalet, ada, ada ne ya? Adaletsizlik, anlayışsızlık. Yani kesinlikle adaletsizlik. Zaten adaletsizlik olmasa diğerleri de olmaz diye düşünüyorum. yedi. Peki başın sıkıştı diyelim, bir telefonunla yanına gelip sana yardımcı olacak bir süper kahraman seç diyor. Evet, şöyle baktığımızda ben Iron Man'i seçerim arkadaşlar. Bu olmasaydı Kaptan Amerika veya Wonder Woman olabilirdi. Devam edelim. sekiz. Son olarak elinde bir şişe iksir var. İçtiğinde aşağıdakilerden birine sonsuza kadar sahip olacaksın diyelim. Bu hangisi olur diyor. Sevgi, bilgelik, güç, mutluluk, adalet, şöhret. Şöhretin pek bir şeyi çözeceğini sanmıyorum. Ben sevgi diyorum arkadaşlar. Sevgi olursa zaten her şeyin olacağını düşünüyorum. Bana çıkan karakter Saygı dizisindeki Ercüment Çözer karakteri. Biliyorsunuz ki bu dizi bir sosyal platform dizisi. Senin için bu hayattaki en önemli şey saygı. Saygısızlık yapılmasına asla katlanamıyorsun. Bu da seni Ercüment Çözer yapıyor. Senin kendi doğruların var ve bu doğruların dışına ne olursa olsun çıkmıyorsun. Bu seni bir miktar dar görüşlü yapıyor. Açıkçası sonuçta her insanın başına gelebilecek bir durum yanılmak ve çevrendekilerin sözlerine biraz daha fazla kulak assan daha iyi olur bizce diyor. Yani bir bakımdan da olsa beni yansıtıyor gibi sanki. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu anketi sizin için açıklama kısmına bırakacağım. Sizler de girip buradan oylayabilirsiniz. Söylediğim gibi kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Güzel günler diliyorum arkadaşlar.